Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki merak ettiğiniz Squad Buster Shelly geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dükkanda bunu alacağız arkadaşlar. Ve bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar tüfekçi kız Shelly geldi. Squad Buster Shelly yani arkadaşlar. Rozeti, sprey, oyuncu simge hepsi var arkadaşlar. Ve alıyoruz arkadaşlar bugün karşınızda ve göstereceğiz ve nasıl olduğunu ve karakteri inceleyeceğiz. Ve Squad Buster'ı nasıl indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da açıklamadaki videoda var arkadaşlar. Kanalımda da var. İzleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ee, Shelly açıldı. Oyuncu simgesi, emoji falan açıldı arkadaşlar. Ee, az kaldı. İnşallah yakında şeyi de alacağız. Ee, bazı da alacağız arkadaşlar. Ee, bakalım bakalım Shelly'mizin kostümüne. Ve manyak bu arada arkadaşlar, çok güzel kostümü. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Squad Buster daha gelmedi. yirmi dokuz Mayıs'ta çıkacak diye duyuruldu. Ama biz bunu kısa yoldan indirebiliriz ve o da açıklamada videomda var arkadaşlar. Ona bakıp görebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde indirdik. Ee, şunun yerine koyalım. Haydi o zaman başlayalım. Özel animasyonları falan var herhalde değil mi? Nereden bakabiliyoruz? Bakamıyoruz. Neyse hadi bakalım. Ee, o zaman e, hem yumurtamız var iki tane, hem onu açalım. Ee, o zaman ne yapalım? Ee, çift hesaplaşma açalım rastgele. Ee, ve arkadaşlar videomuzu beğenip ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ee, bildirimleri de açın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada videolarım sıkıcı bu arada. Ee, size katılıyorum. Minecraft koymuş ismini. Ames. Güzel. Dynamike. Öl lan, geber. Ha tamam. Bu öldü. Sutuyu da al. Sutuyu da alabilir miyiz? Alamadık. Kaçtı. Hadi. Alalım. üç bin dokuz yüz vuruyor. Onu ben bir alayım. Mac. Mac. Mac yapma Mac. Haydi ya. Şu Mac de üf, çıkmış oraya. Çok gıcık oluyorum zaten. Heh, aldık. Güzel. Oo, Meg o almış ya. Minecraft almış Meg'i. Hadi şunları da alalım. Heh, güzel. Hadi al al al. Ve on üç yükümüz oldu. Güzel güzel. Ee, hani nerede bunlar? Ve arkadaşlar mermi sıkı şeyi çok güzel değil mi? Baksanıza ya. Bir de emojisini deneyelim. Wow. Harika harika harika. Ben de bunu seçerim. No, geber. Lan başka yok mu? Hmm, ya boş yere harcadık ya. Neyse. Neyse nerede saklanmış bunlar? Nerede saklanmış? O yumurtayı da açacağız arkadaşlar inşallah. Kesin açıyoruz da. Haydi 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 haydi. Ee, nerede lan? Neredesiniz? Üstte mi acaba? Ya da ha, şurada şurada. Hadi alırsın alırsın alırsın. O yükü de alsana ya. Niye yük almıyorsun?
Hadi aferin, helal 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 helal. Güzeldi. Oo, kazandık ve ya harika arkadaşlar ya kostüm. Ben böyle animasyon şeyleri, kıyafetlerini çok seviyorum. Rico'nun misal Spike'ı falan çok seviyorum gibi var. Ve arkadaşlar bir taktik vardı. Onu e, ilk şunu açalım. Aa, yumurtayı bir sonrakinde mi açıyoruz? Tamam, yumurta bir maç daha yapalım. Onu da kazanalım. Ee, inşallah kazanırız. Haydi haydi. Ee, nerede bu? Nerede? Nerede? Taimu. Tamam. İnşallah alırız. Ve yanında Brock geldi. Güzel. Brock'un kıyafeti kibar ya. Bana da onun kırmızılısı çıktı ha bundan. Rakipteki olandan. Uuu. Piper. Piper'ı almamız lazım. Piper düşmanın. Hmm, sen bir geber. Oha, nasıl vuruyor? Manyak vurdu bu arada arkadaşlar. Helal lan Brock, manyak biliyor oyunu. Brock biliyor bu arada arkadaşlar oyunu. Helal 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 helal. Ben onu alırım, ben onu alırım, ben onu alırım. Helal helal, aldı. Oo, şunu alabilirsek. Haydi. Haydi, neredesin neredesin neredesin? Ha, yukarıda yukarıda. Lan sen mi beni alıyordun? Hadi canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Aha, onu al, alalım. Hayır ya lan, ben gene öldüm ya. Ben gene öldüm ya. Tamam alabilin, haydi haydi, alırsın alırsın sen. Brock alırsın Brock. Brock helal, Brock Brock aferin helal. Güzel bir yumurtamızı açıyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel çıkar bir şeyler. Ee, haydi bakalım. Ee, şöyle bir taktik vardı. Sol sol alt alt diye. Onu deniyorum. Bir, iki. Haydi. Ya Ender'den mücevher verme ya. Neyse. İleride de var. Onu da alalım. Onu da alırız arkadaşlar. Ee, ondan ne çıkar? İnşallah güzel şey çıkabilir. Bu arada arkadaşlar efsane ya kıyafet. Beğendiniz mi bilmiyorum sizin de on üzerinden on veririm ben buna. Shelly'nin en iyi kostümlerden bir tanesi de olabilir. Hatta en iyisi. İlk. Haydi bakalım. Ve Brock'un da şu kırmızı olanı güzel. Bende var. Az sonra göstereyim hatta. Çok kibar. Ee, hemen önümde biri olabilir. O yüzden elim hazır da. Şuradan şuradan şuradan. Oo, lan nasıl? Hiç durmuyor mermi neredeyse. Brock'un mutasyonu çok iyi. Neyse çok yan durmayayım. Alan gelecek demeye kalmadan alan geldi. Hadi nerede? Ha, Hank var, Hank var, Hank var. Hank var, Hank var, Hank var, Emiz var. Hadi alabilir miyim?
Henk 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 henk. Tamam, şunu bir alayım ben. Ya nasıl vuruyorsunuz ya? Herkes mutasyonlu bu arada ya. Shelly'nin mutasyonu yok herhalde bende. Hayır hayır. Öldü mü o? Öldü mü? Canı gözükmüyor. Ha, iki bin üç yüzmüş canı. Ya oğlum nasıl alamam ben onu ya? Uzağa seçtim bir de, alırım dedim, geri geldim. Öldüm. üç, iki, bir ve doğuyorum, tamam. Tamam, alırız alırız onu, alırız. Öldüm lan, öl işte, öl öl. Alana atıyorum seni daha ya. Alan dışına atıyorum, daha ölüyorum. Hadi alırız alırız. Hadi iki, ilk ikiye girdik hadi. Hadi alır mıyız? Alır mıyız? Haydi. Haydi haydi haydi. Hadi yukarıda al onu al onu al onu. Al onu. Lili öldü, tamam, bir yüküm oldu. Ve kazandık, güzel. Şu emoji yapsaydım keşke. Ve artı dokuz daha aldık. Haydi güzel. Brock'un da şu kıyafeti güzel arkadaşlar. Gelsin göstereyim. Ee, nerede Brock? Yukarıda. Ee, ha bu kıyafet arkadaşlar çok kibar ya. Çıktı güzel yani. Ve arkadaşlar yetişemeyiz ya. Video uzun sürer. Ee, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, eğer o yumurtadan ne çıktığını öğrenmek istiyorsanız abone olup bildirimleri açın. Shorts videosu olarak atabilirim. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.